Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne oldu Pofuduk? Şimdi Pofuduk'un akşam yemeğini vereceğiz. Ona böyle akciğer hazırladım. Kameradan pembe gibi görünüyor ama aslında kırmızı. Böyle akciğer hazırladım ona. Biraz da böyle küçük küçük parçalara böldüm yiyebilsin diye. Ama fazla küçük bölmedim parçaları. Çünkü bunlar yumuşak oluyor genelde. Gayet rahatlıkla yiyebilir diye. Gel. Gel. Gel ye yemeğini gel. Ye bakalım. Evet, akşam yemeğini yiyor şu an Pofuduk. Ye. Acıkmadı galiba. Heh. Ye bakalım. Ben de sen yerken suyunu hazırlayayım senin, ye. Ay, nasıl açılacak bu da arkadaşlar. Şöyle açtım. Şuraya suyunu da dökelim. Hop, aferin. Tamam. Suyunu da al. Heh, ye bakalım yemeğini. Bu da benim kedim arkadaşlar. Bu kanalda onu çok göreceksiniz. O yüzden alışın ona. Ye bakalım. <laughs> Yemeğini yiyor. Çok acıkmış. Biraz yemedi sanki ha. Ye bakalım. Suyunu da hazırladım sana buraya. Ye. Evet arkadaşlar, böyle işte. Pofuduk'la vaktimiz böyle geçiyor. Akşam yemeğini yiyor şu an. Hadi sen yerken arkadaşlara ben bir bay bay yapayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Ve Pofuduk'a da bir like isteriz. Hoşça kalın.